Vay. İnsanın çocuklarıyla gurur duyması ne kadar güzel. Shakespeare çocuğu.
Ben de peze şey, şey ne sakız?
Shakespeare çocuğu.
He, ben başka bir şey.
Shakespeare çocuğu.
Oh.
İnsan gurur duyuyor böyle.
Bu desem ben ben bir zaman ya sizin yanınızda ben birden saat gibi kurulamıyorum. Allah Allah. Bir başkasınız sizin galiba. Öyle değil mi?
Ah rica ederim. Yani teveccühünüz.
Vallahi sakinliğiniz, ılımanlığınız beni korkutuyor. Siz başka mısınız yoksa? He? O seks neydi neydi? Sekiz pilsiz mi? Ha.
Shakespeare.
Shakespeare siz misiniz? Evet, karnınızda, midenizde.
Asıl sana biraz çocuğum.
Yok, ben korkuyorum. O da bu.
Evet işte bu benim.
Bu.
Evet. Daha önce hiç mi görmemiş miydiniz?
Allah Allah. E maske mi var bunun yüzünde?
Ha olur mu? Olur mu? Olur mu?
Oh, o zaman maske mi takmışsın?
Yok, burada biraz daha gençti.
Siz burada gençtiniz.
Evet. Evet.
Sanki yüzünüzde bir maske var gibi geliyor bana. Sekiz, sekiz pil. Çok mu ışık şey? Neydi işte ismini söylesen. Çok mu ışık veriyor bu sekiz pil ya?
William Shakespeare.
Ha, Shakespeare.
Yani benim. Bu da benim çocuğum.
Evet.
Yani Shakespeare çocuğu.
Bu.
Shakespeare çocuğu.
O, o, evet bu.
Shakespeare çocuğu. Evet bu.
Otobüs.
Shakespeare çocuğu.
Ne bekliyor? Otobüs mü bekliyor orada?
Yok bak, oku bak, bak.
Ha?
Tek kişilik bir ordu.
Ha?
Tek kişilik bir ordu, yani bu tek bir kişi.
Hani bir tane böyle bir tane anladın mı? Şarkıcı yok, şair şair vardı. Neydi onun ismi böyle hani? Böyle içkici gibi konuşuyor.
Ha ha, Can Yücel diyorsun, anladım.
Ne? Can Yücel. Ya ben söylerim. Ya beni çekin. Ben ne şiirlerle besteledim. Şimdi bak. Yağmur yağınca, çiçek açınca, yağmurla çiçeğin ne alakası var diyeceksiniz. Çünkü Biz onun için demiyoruz. Biz şiiri şair gibi söylüyoruz. Anladınız mı? Ben pek bir şey anlayamadım anlattığımdan.
Ama şimdi ama şu var, Can Yücel daha böyle bir içtenlikli, daha böyle bir
Sekiz mil abiciğim. Karıştırmışım ben. Şimdi söylüyorum, evet. Bana bira alacaktı kardeşim. Ya ben meyhanede biraları içtim. Meyhaneci geldi. Hani para dedi. Abi bende para yok. Niye gelmedin abi? Niye öldün ya? Ya ölmeseydin de bira paralarını ödeseydin. Sonra da beni burada bulaşık yıkattırmasaydın be abi. Öyle değil mi? Can verin bari abi. Olur mu abi?
altmış altıncı sone. Vazgeçtim bu dünyadan, tek ölüm paklar beni.
Ay ana.
Değmez bu yangın yeri, avuç açmaya değmez.
Ha böyle bir şey.
Evet.
O, o otobüs.
Bu Shakespeare çocuğu bu.
Şey, niye yiyorsunuz onu?
Shakespeare çocuğu. Shakespeare çocuğu. Benim çocuğum çünkü.
Ha, kalbinize koyacaksınız.
Hı? Yok, kalbime tabii direkt, içi, direkt sindirim sistemiyle indireceğim bunu burada.
Ha, evet. Onu sindirim sisteminde sindirin. Sine sine değil. Bile bile yiyecek. <laughs> Bile bile yiyin onu. Yuttunuz mu?
Yuttum tabii ki.
Afiyet olsun ya. Demek ki siz böyle besleniyorsunuz. Sekiz fil abici.
Evet.
Şey, ne de şey?
Shakespeare.
Ben ne ya? Ben karıştırıyorum aklımda fare gibi bir şey vardı. Kadayıf mı da? Ha, ben o adamı tanıyorum. Evet, o adamı tanıyorum. O adam o adam değil mi?
O, o benim işte o. O Shakespeare benim yani.
Ha.
İstersen bunu sana imzalayıp verebilirim.
Vay iyi olur ya. Para eder mi bari?
Yani senin böyle bir şeyle tanışmanı isterim. Sen belli ki böyle biraz alçak kesiminden geliyorsun toplumun.
Ya aşk etme işte.
Yani
Aşk etme. Havadan uçuyordun da yani sen de bizi aşağı vurdun yani ha.
sen biraz böyle sanki böyle kırsal bölgede yetişmiş.
Evet. Evet. Ben domates gibi kırsal bölgede yetiştim. Suladılar beni. Sonra.
Ay sen şimdi King Lear'ı da okumamışsındır.
Evet. Okumak mı gerekliydi?
Aa, aa. Yani bir Shakespeare yapıtını.
Ama karın doyuruyor mu onlar, ben anlayamadım. Benim karnım acıktı.
Ha ama şey, e, kral, prenses, kraliçe, soytarı.
Ha. Kurabiye yemiş. Ama benim karnım acıkınca, çiçek açınca bana ne yararı var yani? Önce karnım doysun, sonra çiçek açsın. Sonra sekiz bin, seks ne o ya? Ne diyor?
Shakespeare.
Seks!
Shakespeare çocukları.
Bir, piç, seks, piç, Karıştırıyorum. Yani dilimi düzeltmek için ne yapmam lazım onu bilmiyorum ama ne diyor? Seks.
Şeks.
Ha şeks. Şeksiz ve şüphesiz.
Değil mi ki yoksullar mutluluktan habersiz?
Evet. Şeksiz ve şüphesiz. Şimdi anladım ki Shakespeare değil mi? Değilmiş. Siz anlatın ya. Benim anlatma sorunum var.
Yani şimdi ne anlatsam ya anlayacağınızı sanmıyorum. Yani şimdi toplumun alçak kesimleri, o alt kültür, o alt tabaka, o işçi sınıfı, o...
Evet. Evet. Sanki ezilmiş gibiyim. Ya ne anlarım ben sekiz birden dokuz birden? Gerekirse mum yakarım, otururum. Gerekirse çayımı demlerim, çayımı içerim. Adam öyle ezdi ki beni, sanki on iki Eylül'ün tankları gibi ezdi. Kelimeleri sanki zırhı delen mermi. Ya ben de küçük adammışım, ben yerden bitme bile değilmişim. Bitmişim ya, işte buradayım. Yok işte neydi hocam bilmem ne şairini şiirini söylemiyormuşum. E söyleyemeyeyim ya, ne olur yani. Ama ben hiç kelimeleri sıra sıra getiremiyorsam da, birisine sevdiğimi, bir kıza sevdiğimi anlatamıyorsam da, e onu seviyorum ya, ben onu düşünüyorum ya. Sekiz şey ne diyor? Seks bir midir? Seks bir midir? Bıraktım. Bıraktım. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Tabii ben de bu videoyu e, dört yüz yıldır dünya tiyatro sahnelerini kirlettiğim için özür dileyerek kapatmak istiyorum.